Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni reyting sonuçlarını açıklıyoruz. İşte arkadaşlar, akşamki 45. bölüm reytingleri açıklandı. Maalesef reytinglerde yine düşüş var arkadaşlar. Umarız gelecek bölümlerde reyting yükselir. Fakat her hafta düşen reyting herkesin moralini bozmaya yetiyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.